Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar, baylar ve bayanlar. Bakalım Aralık ayında genel tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat, kariyer kartlarımız sizlere neler söylemek ister, neler. Sizler de dileklerinizi tutabilirsiniz. Şöyle bir gözünüzün önünden geçirebilirsiniz isteklerinizi, arzularınızı, niyetlerinizi. Tabii ki öncesinde kanalın altında beğen yeri var ya, oraya basarsanız daha bir güzel olur. Bir de videoların altında teşekkür et bölümü var. Sevgili yaylar, teşekkürlerinizi eksik etmeyin lütfen. Oraya bir teşekkürü de tıklayın. Sonunda ne oluyor yorumlara <laughs> yazın. Belki merak edersiniz. Bakalım yay burçlarına Aralık ayında neler var. Ah, çok bir şey değil arkadaşlar. Ufacık bir teşekkür yapabilirsiniz. Sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Ufacık bir teşekkürü çok görmezsiniz umarım. Oo, bakın dileğiniz gerçek oluyor arkadaşlar. Seni dövmek isteyen kim? Seni dövmek isteyen karşısında beni bulur dermişim. Dikkatli olun birilerine karşı diyor. Kutlama, kutlamalar. Sevdiğinle şöyle güzel bir gün, baş başa bir gün sizi bekliyor. Söz, nişan, düğün gibi konularınızı konuşabilirsiniz ya da ne hoşunuza gidiyor ise hoşunuza gidecek bir şeyler yapabilirsiniz. Aklınızdaki mübarek ya da muhterem, muhteşem diyecektim neredeyse. Demek ki muhteşem bir varlık aklınızdaki kişi. Sizinle ilgili ne düşünüyormuş bu mübarek? Affet beni diyor. Kaderim sensin. Çaba sarf edecek. Oo, oo kardeş. Yani kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim.
Hakikaten bu kişi sizle kavuşmak istiyor. Neler neler istiyor sevgili yaylar. Bu aklınızdaki kişi sizle var ya. Ah neler istiyor neler. Güzel bir kavuşmayı istiyor. Sizinle bir kere aynı ortamı paylaşmayı istiyor. Böyle aranız açık ise, aranız mesafeli ise. Ya da sevdiğiniz kişi olabilir. Ay sana gelmeyi çok düşündüm diyor. Bakalım. Özellikle Aralık ayı içerisinde yay burcu bay olun bayan olun. Olmayacak bir duaya amin mi diyorsunuz? Hani olmasının mümkünatı olmayan zor bir dileğiniz mi var? Kesinlikle olmaz bu iş ya da kesinlikle olmayacak gibi gördüğünüz bir konuyla alakalı. Ümidini kesme diyor, vazgeçme. Olmaz dediğin anda oluverecek, sen bile şaşıracaksın. Artık neyle ilgili bir dileğin, bir isteğin, bir arzun var ise olmayacak gibi gördüğünüz, asla bu iş olmaz dediğiniz bir anda oluverecek. Hayretler içerisine düşeceksiniz diyebilirim. Olmazları olduruyorsunuz. Hadi hayırlısı yaylar. Çok istediğiniz bu dileğiniz, bu arzunuz her ne ise tez vakte müjdeli haberleriniz var. İnşallah sizleri bulur diyelim. Aşk veya iş ya da kariyer her neyle alakalı ise belki kariyerinizde şu an zirve yapıyorsunuz. Meslek hayatınıza yeni adım atmış olabilir ama harikulade başarılara mazhar olabilirsiniz. Bir konuyla alakalı hani ne bileyim bir yükseliş olabilir, bir amaç, bir hedef doğrultusunda bir dilek de olabilir bu. Sanki ümidi kestiğiniz bir konuda elinizi attığınız bir iş can bulacak diyebilirim. Elini her nereye atıyorsan sevgili yaylar, bay ya da bayansın, oraya hayat veriyorsun. Eline aldığını canlandırıyorsun. Gerçekten bir hayat buluyor diyebilirim.
Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Ayrıca aranızdan birileri aşk hayatınız ile ilgili ya da bir takım konularda masumane gördüğü bir sihirbazlık e, konularıyla uğraşabilir. Yani masum gördüğünüz duaları yapabilirsiniz. Dileğinizin olması doğrultusunda diyor. Böyle konular da gündeminizde olabilir. Hemen akabinde bakın, olmazları oldurmak için bir takım ufak tefek rötuşlar da yapabilir, dualara da yönelebilirsiniz. Hemen akabinde bütün sopaları böyle yerli yerine yerleştirmişsiniz. Hepsi artık hazır bir füze gibi. Çaba gösterdiğiniz doğrultuda amaç ve hedeflere ulaşıyorsunuz sevgili yaylar. Hangi konuyla alakalı çabalarınız var ise bu doğrultuda, bu konuda amaçlarınıza ve hedeflerinize ulaştığınız, ulaşacağınız görülmekte. Tez vakti müjdeli haberleriniz var. Beklediğiniz o haber yolda diyebilirim. İş de olabilir. Bakın iş ya da aşk, orasını bilemeyeceğim ama beklediğiniz bir haber var. Bununla alakalı tez vakti müjdeleriniz var. Ben yapacağımı yaptım diyorsunuz. Şu an bekleme enerjisindeyim. Şu an bekleme aşamasındayım. Elimden gelen her şeyi yapmış bulunmaktayım diyorsunuz. Çaba gösterdiğinize sonuna kadar inanıyorsunuz zaten. Ben bu işte kesinlikle çabamı gösterdim. Emeğimi gösterdim. Bu yüzden zaten bu dileğinizin olacağına sizler de böyle ne kadar ümidi kesseniz de aslında eminsiniz diyebilirim. Er ya da geç olacak diyorsunuz. Ya bugün ya yarın ya da yarından da yakın. Ya olacak ya olacak diyorsunuz. Bakın hangi konuyla alakalı bilmiyorum ama bir takım konularda dileklerinize ya olacak ya olacak dediğiniz bir süreç var gibi. İnşallah kavuşursunuz ya. Herkesin dileği olsun. Bakın füzeleri görüyorsunuz değil mi? Yerinden çıkacak gibi. Her an amaca ulaşacak gibi. Yani bu füzeler her an hedefi alabilir ve hedefi tam yerinden isabet edebilir.
Güzel, olumlu ve müjdeli haberleriniz sizleri bekliyor olacak. Ama bir yakınlarınızla mı bilmiyorum, iş ya da ev ya da tanıdıklarla olabilir. Sanki böyle sizi aralarına alıp böyle haşamat etmek isteyen, evirip çevirip böyle kaldırıp tekrar atıp bir güzel harmanlayıp hıncını sizden çıkarmak isteyen birileri var. Bu kişilere karşı dikkat edin diyor. Bunların arasına girebilirsiniz. Bunların arasında kalabilirsiniz. Ya da size bir laf söylenir. Bu lafın aslı astarı olmaz. Daha sonra bu laf sanki sizin ağzınızdan çıkmış gibi uydurulabilir. Sanki şimdiye kadar hiç mi olmadı? Şöyle bir e, evveliyaki zamana kadar bir düşündüğünüzde mutlaka başınıza gelmiştir. Sizin ağzınızdan çıkmayan bir laf, bir takım kişilerin kendi ağzından çıkan laflar sanki sizin ağzınızdan çıkmış gibi etrafa lanse edilebilir. Yani birilerinin birileriyle arası iyiyken çok güzel, şahane ama arası kötüyken sizin yanınızda böyle bazı konuşmalar yapabilir. Hatta sizin aleyhinize konuştuğu kelimeleri bile hiç onlar konuşmamış da başkası konuşmuş gibi sizi saf yerine koyup dile getirebilirler. Çünkü herkes kendileri gibi karaktersiz ve kişiliksiz olmayacağı için nasıl olsa benim bu lafım çıkmaz, nasıl olsa karşıdaki insan gelip yüz yapmaz gibi. Yüz yaparsa da biz arsızız, utanmazız, üste çıkarız, gerekirse on kişi daha ayarlarız, evet şöyle böyle diye. Böyle bir takım karaktersizler ile uğraşmak zorunda kalabilirsiniz, dikkatli olun diyor. Birilerine söylemek istediğiniz o kadar çok kelimeleriniz var ki hala yutkunuyorsunuz. Askıya alıyorsunuz ya kelimelerinizi, sözcüklerinizi, söylemek istediğiniz, içinizden geçen her şeyi askıya alıyorsunuz. Bazen dilinizin ucuna kadar geliyor birilerine bir çift kelam, bir çift laf da ben edeyim diye, sonradan susuyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki insanlar her şeyi işine geldiği gibi algılıyor. Kendi menfaatine ve kendi işine nasıl geliyorsa o kelimenin içerisinden en kötüsünü ayarlayıp bulup cımbızla çekebiliyorlar. İşine gelmiyorsa dokunmuyor. Mesela birilerinin birilerinden çıkarı olsun, o kişinin kötülüklerini dahi görseler, kötülüklerini dahi duysalar asla o kişilere bir şey demeye söylemeyebilirler. Çünkü neden? Çıkarları var, işine geliyor. Ama kimsenin kimseden çıkarı olmadığı bir zamanda sabırlar taşıp iyi anlama söylenen bir lafı bile kötü anlama çekebiliyorlar. Bu yüzden kimseye karışmak istemiyorsunuz. Hiç kimseye söz söylemek dahi istemiyorsunuz. Kendinizi yormak gibi bir niyetiniz yok.
Yeni planlarınız, yeni projeleriniz var hayata geçirmek istediğiniz, yeni sorumluluklar üstlenmek istiyorsunuz. Sizler de birilerine yeni görevler ve yeni sorumluluklar vermek üzere olabilirsiniz ama bilmiyorum, hala bekliyorsunuz. Neyi bekliyorsunuz bu konuda? Birine bir teklif yapacaksınız, birisine bir teklif göndereceksiniz ama hala bu teklif sanki yerine ulaşmamış gibi, bununla alakalı da birazcık değil bayağı bir canınız sıkılıyor gibi. Ulaşmak istediğiniz, konuşmak istediğiniz, görüşmek istediğiniz bir kişi olabilir aranızdan birinizin. Gerek iş, gerek aşk, bir şekilde sanki o kişiye ulaşıp konuşmak istiyorsunuz. Belki de birilerinden haber göndermiş, haber salmış da olabilirsiniz ama bu haber yerine ulaşmamış gibi. Böyle konularda sinirlenebilirsiniz. İş ile ilgili de bir teklif olabilir. Mesela güzel bir teklif sunarsınız, karşınızdaki kişiye sunmak istersiniz. Ama bu teklif bir türlü varamamıştır. Lastik gibi uzamıştır bazı konular. Sizin de bu duruma canınız sıkılıyor tabii ki. Nişan, söz gibi konularınız gündem olabilir. Bazılarınız belki evlilik kararı alacak Aralık ayında ya da aynı çatı altına geçebilirsiniz. Sevdiceğinle güzel bir gün sizi bekliyor. Sevdiğin, aşık olduğun kişiyle. Kupa üçlüsü, kupalar aşk kartlarıdır sevgili yaylar. Bu yüzden söylüyorum. Sevdiğin kişiyle güzel, huzurlu, mutlu bir zaman dilimi sizleri bekliyor diyebilirim. Ayrıca iş <clears throat> ay boğazıma bir şey takıldı. İş ile alakalı da güzel e, olumlamalar, güzel gelişmeler sizleri bulacak. Bunu sevdiklerinizle, mesela size yakın gördüğünüz kişiler ile paylaşabilirsiniz. Eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızı bir yere davet edebilir. Kafadan bir gün geçirmek istiyorsunuz ve arkadaşlarınızı böyle bir yere davet edebilirsiniz. Yakın bir arkadaşınızı tabii ki, kafa dengi olan, size yakın olan. Sizler düğün davetiyesi alabilirsiniz. Etrafınızda bu aralar düğün, dernek gibi konular gündem olabilir. Nişan olur, düğün olur. Sanki böyle arkadaşlarınız sizleri yanında görmekten haz duyacak diyebilirim. Ayağını yerden keseceğim senin diyen birisi var bakın etrafınızda. Size öyle bir büyük mutluluk yaşatacak ki gerçekten ayağınızı yerden kesecek kadar mutlu olacaksınız gibi görünüyor.
İnşallah da öyle olur. Bakın resmen ayağınızı yerden keseceğim senin diyen, güzel bir mutluluk yaşatacağım diyen bir kişi var. Yani o erkek çocuğu olan yay burçları, oğlunuz ile bir sıkıntınız, bir derdiniz olabilir. Gerek ruhsal sorunu, gerek manevi sorunu, gerekse bir rahatsızlığı olabilir. Erkek çocuğunuz ile alakalı bir takım konularınız gündem olabilir. Ruhsal bir aşamadan geçiyor gibisiniz. Manevi yönden böyle birazcık üzerinize gelen birilerinden yorulduğunuz için bir buhran yaşıyor gibisiniz. Bunu atlatacaksınız. İnsanlara karşı bakış açınızı daha bir rayına oturtturacaksınız. Bir muhakeme yapacaksınız. Birine haksızlık yaptıysanız ya da sizlere haksızlık yapıldıysa bir muhakeme söz konusu olabilir. Hedefinize ve amacınıza giden yolda her yol mübahtır diyor olabilirsiniz. Bir hedef seçmişsiniz. Bu hedefe ve bu amaca giden yolda sanki her şey mübahtır diyorsunuz. Ben bunu olduracağım. Gerçekten bakın ya olacak ya olacak ya da olmalı dediğiniz bir konu var. Bununla alakalı etrafınızdan birilerini de birazcık daraltabilirsiniz. Deli dolu toy enerjide olabilir aranızdan biriniz. Yani özellikle bu ay içerisinde deli dolu toy enerjide olabilir. Birilerinin sırrını almayın diyor. Kesinlikle hiç kimseden sır almayın. Daha sonra size söyledikleri konuları ve lafları sanki onlar yapmamış da sizler o kişilerin ya da onlar neyi konuştuysa mesela kendiyle alakalı önemli bir sır verir size. Daha sonra ne yapar? Siz ona arkanızı döndüğünüzde gider yedi e, düvelde ay biliyor musun işte şu yay burcu insanının şöyle bir sırrı varmış, şu yaşında şu olmuş, bu yaşında bu. Halbuki kendi başına gelenleri size anlatmıştır. Siz millete kendi karaktersiz olduğunu bildiği için sizi de öyle zannedip aynı şeyleri anlatabilir. Ya da X kişisi için size kötülemelerde bulunmuştur. Sizin aranız bu kişiyle açılınca hemen sizi utanmadan X kişisine gidip halbuki kendi kötülemiştir. Tam aksine kendi lafını sizi yapmış gibi yapabilir diyor. Hiç kimsenin sırrını kesinlikle almayın. Kimsenin sırrına vakıf olmayın. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin size kabullendirmek istediği bir takım konular var. Sen benim kaderimsin diyor. Biz, biz kadersel bir süreçten geçiyoruz. Affetmeni diyen, affet beni diyen bir kişi görünüyor. Yay burcu erkeğinin karşısındaki bayan da affet beni diyor olabilir ya da yay burcu bayanının karşısındaki erkek de bir konuyla alakalı resmen affet beni diyor karşınızdaki. Sizin için şimdiye kadar çaba sarf etmediği konular olabilir. Lakin şu saatten sonra tüm çabalarımı göstereceğim diyor. Çabalarımın karşılığını da inşallah alacağım diyen bir aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi görülmekte. Bu kişiyle bir kadersel süreçten geçiyorsunuz. O olmasa da olmuyor, onsuz da olmuyor. Değişik bir süreçte olabilirsiniz. Kavuşamayanlar için söylüyorum. Tamamıyla hayatından sizi çıkarmıyor. Sizler de o kişiyi tamamıyla hayatınızdan çıkarmıyorsunuz. Tuhaf bir ilişkiniz olabilir. Tuhaf bir ilişki durumunuz var gibi görünüyor. Sizinle kavuşmak için sabırsızlanan birisi var burada. Aslında sizle olmak istiyor, sizle kavuşmak istiyor. Bekar olanlar ya da ayrılık aşamasında olabilirsiniz. Sadece bir imzaya kalmıştır iş. Ben seninle kavuşmak istiyorum diyen, aklen ve kalben sevdiğiniz, düşündüğünüz bir kişi görülüyor. Aranız açık ise bununla, bir süredir görüşmüyor iseniz, sanki duygular bayağı bir yoğunlaşmış. Seni, ben seni istiyorum diyor, başka bir şey istemiyor bu insan. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Sizi üzmekten de korkuyor ama bakın, ben seni üzmekten korkuyorum diyor. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Hadi oradan yalancı diyebilirsiniz. <laughs> Hadi oradan yalancı diyormuşsunuz ama kartlar yalan söylemez arkadaşlar. Kartlar kalbin aynasıdır. Nasıl ki gözler kalbin aynası ise ne yapıyorsam ben senin için yapıyorum diyor. Seni üzmekten korkuyorum. Sana kavuşmak istiyorum. Sana gelmeyi çok düşündüm diyen aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bulunmakta. Evet sevgili yay burçları, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Benden size bir emoji gelsin. Sizlerden de benim kanalıma bir emoji gelirse harika olur. Ufak bir yorum yazarsanız, beğeni yaparsanız süper olur. Hele bir de videonun altında teşekkür butonu var. Ona bir tıklayıp ne işe yarıyor diye bir bakın sevgili <laughs> yaylar. Belki güzel bir işe yarıyordur. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, saygılar. Hepinize bay bay.